Heidi ile Peter bardak dizme challenge yapıyor. Bakalım kim kazanacak? Olamaz. Baksanıza ne kadar da güzel dizdik bardaklarımızı. En altta sekiz tane, sonra yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Harika. Ne kadar da büyük, gördünüz mü? Bakın benim boyum kadar neredeyse. Çok uzun. Ee Peter, hazır mısın bakalım yarışa? Hazırım hazırım Heidi, her zaman hazırım ben. Tamam. Ben başlıyorum o halde. Çok iyi olur. Hangi bardağı seçeceğime çok dikkatli karar vermeliyim çocuklar. Hadi bana yardımcı olun. Hangi bardağı seçeyim? Şunu alsam devrilir mi? Ya da bunu, ya da onu, ya da şunu. Hmm, ben şuradakine karar verdim. Hadi onu yavaşça çekelim. Sizce düşürmeden alabilecek miyim? İnşallah bunu başarabilirim. Ve işte bardağı kaptım. Hem de hiçbirini düşürmedim. Yaşasın, bir puan. Harikaydın Heidi. Şimdi sıra bende. Kolay gelsin. Ee, peki şimdi ben hangi bardağı çekmeliyim ki düşmesin? Hangisi dengede acaba? Hmm, çok dikkatli bir karar vermeliyim. Acaba hangisini çeksem? Şuradan bir tane bardak çekmek istiyorum. Ve yaşasın! Ben de kazandım. Ben de bir puan aldım. Tebrikler. Şimdi sıra bende. Hadi bakalım Heidi, rast gelsin. Hangisini alsak acaba? Hmm, şunu alalım mı? Çok riskli ama alacağım. Ve evet, işte aldım. Bakın. Kocaman bir boşluk var ama yine de bardaklar düşmedi. Harika. İki tane bardağım ve iki puanım oldu. Sıra sende Peter. Gerçekten ne kadar şanslısın Heidi. Sıra yine bende. Şurada düşmek üzere olan bir bardak var. Hemen onu alayım. İşte aldım. Ben de iki puandayım.
Ne kadar da dikkatli oynuyoruz bu dikkat oyununu, öyle değil mi Peter? Evet, çok dikkatliyiz. Ee, hangisini alsam acaba? Şu en tepedeki kırmızıda gözüm. Aa, hayır tabii ki Heidi, onu alamazsın. Nedenmiş o? Çünkü bu kurallara aykırı olur. Kurallara göre sadece ortadakilerden alabilirsin. En üsttekini alırsan ne esprisi kalır ki? Haklısın Peter. Evet, ben şu bu sefer mavi bardağı alacağım. Acaba düşmeden alabilecek miyim? Neden sallanıyor bunlar böyle? Hayır. Yapabilirdim. Olamaz. Olamaz. Bütün bardakları devirdin Heidi. Ben kazandım, ben kazandım. Tebrik ederim Peter. Alkış, alkış. Alkışlarım nerede çocuklar? Tebrikler. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olun. Videomuzu paylaşmayı unutmayın.